Tayland Bangkok'tan herkese selamlar. Bugün Chatuchak Market'e geldim. Pazarı gezeceğiz birlikte. Dünyanın en büyük çiçek pazarını geziyoruz. Bugün sadece burada çiçekler var. Flower Market diyorlar buraya. Saksılar, ağaç fidanları, birçok bahçe ürünü bulmak mümkün. Aşırı büyük bir pazar. Bakalım kaybolmadan gezebilecek miyiz? Tropikal iklim bitkisi var burada. Çok farklı farklı bitkiler. Bakın şu avokado sanırım farklı bir türü. Uzun bir tür avokado ağacı. Longon bitkisi. Denemiştim bunu. Üzüme benzeyen bir bitki. Burada çok yetiştiriliyor. Evet, birçok çeşit ürün var burada. Bakın farklı bir tür şeftali bu da. Burada fidanları satılıyor. Yüzlerce bitki türü bulmak mümkün. Biliyorsunuz tropikal iklim Tayland. Yüz binlerce bitki çeşidi var. Bizim kapalı çarşı gibi birçok bölümü var. Hem ana caddede yürüyebiliyorsunuz, alışveriş yapıyorsunuz. Hem de böyle dar sokakları var. Pasajları var burada. Bakın çok dar. Bir kişi bile zor geçiyor burada. Ama birçok ürün bulabiliyorsunuz burada. Alabildiğine gidiyor bu pasaj. Ben dışarıdan yürümek istiyorum. Her yer çiçek görüyorsunuz. Bonsailer var hemen orada görüyorum. Burada kaktüs çeşitleri var. 10 bahttan satıyorlarmış kaktüsleri. Her çeşidi var burada. 10 baht, 20 baht. Fiyatlar değişiyor. Şimdi her mağaza çiçek satmadığı için birçok yer kapalı. Haftanın bir gününü çiçekçiler için ayırmışlar. Sadece çiçek satanlar açık oluyor. Diğerleri kapalı. Bakın burada birçok ev işi ürün var. Hasırdan yapılmış bambulardan. Burada biliyorsunuz Vietnam kepleri var.
ของเน่าของเขาขาดอะไรมั่ง อันนี้ไหนพ่อหนูจ๋า
Devam edelim. Burada bonsailer var. Çok farklı çeşitler. Dallarına bakar mısınız? Nasıl oval oval gidiyor. Sarmaşık gibi sarılmış dalları var bonsai'nin. Çok farklı bonsai çeşitleri var burada. Aynı zamanda kaktüsler var. Böyle kaktüs ağaçları, muz ağaçları satıyorlar. Görüyorsunuz kocaman ağaç var. Köküyle birlikte satılıyor burada. Görüyorsunuz kökleriyle bu şekilde satıyorlar. Bunlar MuzAğacı. Bu da farklı bir tür. Ne ağacı olduğunu bilmiyorum ama yine bir meyve ağacı sanırım. Cevize benziyor yaprakları. Homak. Homak. Homat. Homatmış. Homat bitkisi. Burada farklı muz bitkileri var. Muz ağaçları. Aslında muz biliyorsunuz ağaç değil. Bir bitki aslında. Böyle yetişiyor. Daha sonra bunu kesiyorlar bu bitkiyi. Tekrar çıkmaya başlıyor ertesi yıl. Burada farklı bir türü var. Böyle yaprakları var değişik desenli. Burada görüyorsunuz birçok ağaç var böyle kökleriyle satılıyor. Thank you. Come come come. Thank you. Evet, birçok bitki türü var burada. Farklı farklı ağaçlar bakın. Hemen çok küçük kökleri var. Ufacık. Kocaman bir ağaç bu da. Burada satışta. Fiyatları da oldukça uygun gerçekten. Tabii buradan alıp Türkiye'ye gelmek olmaz tabii ki. Ama inanılmaz uygun fiyatlara burada ağaç, bitki alabiliyorsunuz. Bakın çiçek açmış ne güzel. Menekşe gibi çiçeği açmış ağacın. Evet, görüyorsunuz pasajların çoğu kapalı bugün. Sadece çiçek satan satıcılar var burada. Sadece onlara izin veriliyor haftanın bir günü. Evet, Tayland çiçek pazarındayız. Ya kocaman ağaçlar var. Böyle kökünden çıkartılmış. Şu köke bakar mısınız? Kocaman. Bu da sanırım bir bonsai çeşidi. Farklı bir tür. Oldukça güzel görünüyor.
Çam ağaçları var burada. Çok güzel kokuyor. Sanırım buradan geliyor. Çiçek açmış. Çok güzel bir kokusu var ağacın. Bakın bonsai çeşitleri. Çok güzel gerçekten. İnanılmaz güzel görünüyor. Tayland'da birçok tapınakta bonsaileri görmek mümkün. Tapınak bahçelerinde çok fazla ekiyorlar bu bitkileri. Bakın köklerine bakın. Kocaman bir ağaç gibi duruyor hepsi. İnanılmaz güzel.
มีให้ชิม อร่อยกว่า หักมุก 100% พี่
Bakın burada muz satıyorlar salkımda. Burada farklı türde muzlar var bakın.
100% เลยเหรอ
100% ให้มีชิมหัวก่อน ไป เข้าช่อง ฟิตยิ่ง เหมือน เหรอขออนุญาตคนละครึ่ง
Birleşik bir muz bu. Çok çeşitli muz türü var burada. Farklı farklı muz türleri.
Welcome ครับ
Sawadee
อนุญาตนะพี่
Baby muz diyorlar bunun ismine. Kilosu 200 bahtmış.
ไทย species only ครับ นม สาว ใช่ yes tasty welcome ไม่ครับกล้วย หอมครับ นมสาว ครับ1 ปีมีแค่ครั้ง เดียว เท่านั้น
Ya Nomsa. Adı da Nomsa. Thank you. Come to come. Evet, bize de ikram ettiler baby muz. Üstünde de böyle
หมายความว่าไงปีหนึ่งมันถึงจะ ออกลูก
balı akmış sanki.
ปี4 เดือน
Bakın farklı farklı muz türleri.
มันแรถึงขนาดไหน พี่ต้อง ชิม
Çok ilginç gerçekten. Çok farklı bir tür. Burada bizim yerli muza benzeyen bir tür var ama daha küçük görünüyor.
จะบอกว่า ปี 4 เดือน เท่านั้นเราไม่ใช่ จะเห็น ตามตลาด ทั่วไป
Burada böyle kırmızı renkli bir muz türü var. Her çeşidini yetiştirmişler burada. 150 baht, yani 150 bahtmış bunun fiyatı. Evet, fiyatları da değişiyor türüne göre.
เป็นไงพี่ครี ซี่ไหม มันคือ หวาน ดีอ่ะ
En pahalı olan şu gördüğünüz siyah muz. Kırmızı renkli olan.
อย่างกล้วย ไข่อะไรนะ
กล้วยไข่ the best ต้องเป็นพัตตาบองเท่านั้นพัตตาบอง the best สุด
ไหนเป็นไง
ฮะ
Evet, çok değişik muz türleri gerçekten. Ben de ilk kez görüyorum.
มันเล็ก ครับแต่ว่า Hello yes ของพี่เอาเป็นเทพรสเนาะแล้วก็พัตตาบอง yes banana ครับไทยสปีชีส์ครับ banana
Evet, ikram bir muz almıştım. Hemen tadına bakıyorum.
อันนี้
Baby muz bunun ismi. Burada çok popüler.
ตัวนี้ตัวพัฒนาสายพันธุ์เขียด
ลอง
แต่ถ้าทำเป็นเวอร์ชันกล้วยบวชชี
Gerçekten harika bir tadı var. Hiç marketteki muzlara benzemiyor. Organik olduğu belli.
ยาก
ถ้าหักมุกพี่ในสายหักมุกอะตัวท็อปคือหักมุก ทองนะ ถ้าสาย มีครับ
Bakın aynı zamanda hemen altında muzların
เอามาด้วย
fidanlarını satıyorlar.
แต่ถ้าถามว่า
Oldukça ilginç bir satıcı tezgahı.
พี่ลองนมสาวยัง
Evet, tekrar yola devam ediyoruz.
ยังไม่ได้ลอง พี่ก็ ควรแขวน
Hem buradan muz alıyorlar hem de bitkisini alıyorlar
ก็นมสาวเมื่อกี้นี่ ไง
ไม่ อันนี้หอมนวลคนละตัวกันนะพี่แล้วคนละภาคด้วย
bahçesine ekmek için.
Thank you sir. Kam pum kam. Evet, buradan ayrılıyorum şimdi.
เดี๋ยวปักชื่อไว้ให้ด้วยได้ป่ะ
มีชื่ออยู่ที่กระถาง
Evet, bunlar palmiye türü sanırım. Hem iç mekan hem dış mekanda kullanıyorlar bunları. Aynı zamanda süsleme olarak da kullanıyorlar burada çok fazla. Farklı kaktüs türleri burada da var. Her renkte yapılmış. Türkiye'de de çok fazla var bu türler. Çok yoğun bir tezgah yok ama sıra sıra böyle tezgahlar var. Herkes çiçek satmıyor çünkü burada. Ama burası ilk açıldığında çiçek pasajıymış. O yüzden haftanın bir günü izin veriyorlar. Yani diğer ürünleri satmıyor kimse. Burası sadece bahçe ve çiçek ürünleri oluyor. Evet, tezgahta da birçok çiçek türü var. Balkon çiçekleri. Görüyorsunuz renk renk kır çiçeklerine benziyorlar. Bu tezgahta lotus çiçekleri var. Budistler için çok kutsal bir çiçek. Kökleri var, suda yetiştiriliyor. Böyle köklerini satıyorlar. Burada ağaç kökleri satıyorlar. Tabii dekoratif amaçlı satıyorlar bunları. Böyle kökler zımpara yapılıyor. Oldukça güzel görünüyor. Bakar mısınız? Dekoratif amaçlı. Birçok yerde kullanılabilir. Güzel değişik bir görüntüsü var. Kök. Şekli tamamen doğal ama bir el işçiliği var. Burada törpüleniyor.
โทรศัพท์ก็โอเค
<laughs> Burada da Hindistan cevizi kökleri var. Bu şekilde ekiliyor. Hemen cevizin üstünden çıkmış, görüyorsunuz. Burada farklı bir kökü var.
อ้าวพี่เดินเลยร้านหนูรถมายังคะ รถมายังคะ
รถยังไม่มาจะฝากสักต้น
อ๋อได้วางได้เลยจ้ะเดี๋ยวหนูเก็บให้ วางไว้เลยจ้ะ
วางไว้เลยครับ ครับเดี๋ยวเก็บวางไว้ข้างใน
Görüyorsunuz kozalaklar burada satışta. Çam kozalakları var. Bu nedir anlayamadım ama bir mantar türüne benziyor, kurutulmuş mantar. Yani oluşmamış kokonat bunlar. Daha tazeyken toplanmış sanırım. Burada yosun türleri var. Bunları da sulak bir arazide yetiştirebiliyorsunuz burada. Çoğalıyor. Bir kısım alıp dekor için satışta burada.